Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmenimiz sevgili Çağrı. Biliyorsunuz Çağrı Arcaklıoğlu. Konuğumuz da Yeniden Refah Partisi'nden İliç İlçe Başkanımız Sayın Gökhan Gürbüz. İzniniz olursa Sayın Başkan öncelikle selamlayalım. Sayın Gürbüz hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. İyi günler. Öncelikle Trend Medya'ya teşekkür ediyoruz. Böyle hayırlı hayırlı bir program yapıp Türkiye'nin her yerine ulaşıp sorunlarını bilmek çok güzel bir şey.
Sağ olun.
Gerçekten teşekkürler. Emeğinize sağlık diyorum.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim ama ben Yeniden Refah Partilileri çok seviyorum. Çünkü onlara ciddi bir ambargo var. Bu medya ambargosu niye böyle size karşı?
Bize karşı evet bir yükselişimizden dolayı mı artık halktan bir karşılık bulduğumuzdan dolayı mı büyük ihtimalle bunlardan dolayı bir medya ambargosu var bizim karşımızda. İnanır mısınız?
Sayın Başkan çok iyi çalışmalar yapıyorsunuz. Yani özellikle hani parti genel merkezinin bütün bölgelerle ortaklaşa çalışmalarında bir kalkınma planı mesela ortaya koydu. Yani bilenler biliyordur, bilmeyenler için söyleyeyim. Hani sayfa sayfa açıp okuduğunuzda merak uyanıyor. Yani işte Artvin'de de bu yapılabilir miymiş? Erzincan'da da böyle bir şey olabilir miymiş? Bunun için işte nasıl çalışmışlar filan gibi böyle bir merak da uyanıyor. Yani insanlara da ısrarla tavsiye ediyorum. O kalkınma planlarını falan, ön çalışmaları Yeniden Refah Partisi mutlaka incelesinler. Şimdi bunların biraz anlatılması lazım. Ama anlatamıyorsunuz da sanki. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle bir şey var Naime Hanım. Bizim gerçekten medyada ciddi bir problemimiz var. Yani medyayı bir türlü aşamıyoruz.
Hı.
Bizim tarih 9 yılda da bir karşılığı var yani.
Aha.
Ama bir medyayı bir türlü aşamadık. Bunu dile getiremedik. Kendimizi tam anlatamadık. Milli görüşün ne olduğunu hala henüz anlatamıyoruz yani. Çünkü bir bireysel olarak insanlarla konuşuyoruz, anlatıyoruz ama toplumun hepsinin görmesi için medya çok büyük bir şey. Yani onun için medya desteğine ihtiyacımız var işin doğrusu.
Tabii. Evet, ama bir taraftan da yüksek performans birebir ilişkiyle temas ederek kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz. Her yerde aynı şeyi duyuyorum çünkü hani oradaki boşluğu bu taraftan kapatma arzusu ve gailesiyle bir çalışma var. Şimdi ben sizi biraz merak ediyorum. Sizi bilenler biliyordur ama bilmeyenler için ne kadar zamandır siyasetin içindesiniz Gökhan?
Yaklaşık 5 yıldır siyasetin içindeyim. İlçe başkanı geldiğim günden beri ilçe başkanlığı görevim devam ediyor. İlçede herkes bizi tanıyor zaten, biliyor. Yanımızdalar, eşimiz, dostumuz gerçekten büyük bir destekle bizi destekliyorlar. Bundan da İliç halkına teşekkür ediyorum.
Mutlaka evet. İliç de küçücük bir şehir değil mi? Küçücük bir ilçe değil mi?
Evet, inşallah daha... Evet, 10 bin nüfusluk bir ilçe. Tabii ki bundan 2000'li yıllara kadar küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyordum. İliç'te bir üretim vardı.
Hı hı.
Yani hem çiftçilik hem hayvancılık. Daha sonra 2000'li yıllardan sonra buraya bir altın madeni geldi.
Aha.
Arazi tahribatı, işte insanlar artık hayvancılık yapamaması bu sefer maden bir bağımlılık yarattı. Yani artık gelin siz de burada çalışın diyerekten insanlar hepsi burada işe girdi. Hayvancılık bitti. Yani bitme noktasına geldi. Bitti demeyelim ama bitme noktasına geldi.
Ha, ama altın madeni başlı başına bir sorun.
Maalesef bundan iki, yani büyük bir sorundu aslında. Bunu başta biz bilemedik. Büyüklerimiz bilemediler.
Hı hı.
Ülkemize bir fayda sağlayacağını düşünüyorduk. Sonradan öğrendik ki ülkemize çok bir faydası da yokmuş. Yani bunu biz isteriz ki bizim devletimiz çıkarsın.
Yok.
Yani bizim devletimize gerçekten destek olmasını isteriz. Bu güzel bir şey aslında ama yabancıların çıkartıp bizim de sadece bakmamız açıkçası ilçemize de bize de zorumuza gitmiyor desek yalan olmuş olur yani.
Yani kiloda 2 gram altına da değecek bir tahribat değil. Onu anlatmaya çalışıyor aslında Sayın Başkan. Şimdi Gökhan Bey, sizin profesyonel işiniz ne?
Evet. Evet. Ben esnafım.
Aha. Yani o zaman siz tabii ticaretin de içinde olduğunuz için, ticaret erbabı olduğu için, erbabı olduğunuz için biraz genel anlamda ekonomik koşulları da biraz sizinle konuşalım.
Esnaflık yapıyorum. Evet, evet.
Nasıl ekonomik şartlar? Yani şimdi asgari ücret 28 bin 75 bin lira olarak ifade edildi. Emekli maaşı 19 bin liranın altında kaldı. Bu biraz kamuoyu üzerinde gerçekten hani travmatik bir süreci işaret ediyor. Çünkü hayat çok pahalı. İliç'te de aynı mı?
Şimdi İliç'te şartlar daha ağır Naime Hanım. İşin gerçeğini söylemek gerekirse çünkü İliç ilçesi altın madeniyle en büyük altın çağını yaşadı.
Hı.
Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Yani İstanbul gibi, Ankara gibi yerlerde bundan 2 sene önce kiralar 6 bin 7 bin liraydıysa İliç'te de aynı öyleydi yani. İnanır mısınız? Şimdi maden de kapandığı için burada bir yıkım oldu biliyorsunuz. Burada bir yıkım olduktan sonra altın madeni kapandı. İlçe halkı tamamen şu anda çok zor durumda. Yani artık geriye dönecek yapacağı hayvancılık da kalmadı. Mera da kalmadı işin gerçeği yani.
Hmm.
Onun için büyük bir problemle karşı karşıyayız. Ama Türkiye genelinde baktığımız zaman asgari ücretin yükselmesi, emekli maaşlarının yükselmesi tabii ki çok önemli ama bunlardan en önemlisi enflasyonun önüne geçebilmektir. Şimdi maaşı yükseltip enflasyon yükseldikten sonra bir mantık kalmıyor. Eriyor, maaş eline geçmeden eriyor yani.
Ne diyorlar insanlar Sayın Başkan? Yani şimdi meralar falan da kalmadı dediniz ya, peki hayat nasıl devam ediyor? Bu insanlar ne yiyor, ne içiyor? İhtiyaçlarını nasıl karşılıyor? Kim nereden para kazanıyor?
Vallahi Naim, yani şu anda çok ciddi bir sıkıntının içindeler. Şimdi insanlar şaşırmış. Burada gurbete çıktılar artık. Gerçekten artık Türkiye'nin her tarafına gittiler. İşte başka başka işler buldular, şoförlük yaptılar. Ne bileyim şu anda yani ilçede çok kimse de kalmadı. Göçe de zorlandı ilçede artık kimse kalmadı yani.
Hay Allah. Peki siz nasıl çalışıyorsunuz? Yani Yeniden Refah Partisi İliç İlçe Başkanlığı olarak neler yapıyorsunuz? Vatandaşla nasıl bir araya geliyorsunuz? Kendinizi nasıl anlatıyorsunuz?
Yani biz bu ülkenin başında genel başkanımızın da her zaman söylediği gibi gerçekten bir milli görüşün gelmesi gerekiyor. Yani
Hı hı.
denk bütçeyi yakalamak gibi, tasarruf yapmak gibi öyle büyük tedbirlerimiz var ki bunların hepsini sağladığımız zaman gerçekten biz bunu milletimize anlatıyoruz burada, ilçemizde de anlatıyoruz bunları. Yani aslında insanlarımız da bunları anlıyor Naime Hanım.
Hı.
Gerçekten anlıyor ama bir türlü işte <laughs> o kırmamız gereken yeri bir türlü kıramıyoruz. Nedendir bilmiyorum ama
Başkan Bey, samimiyetinize güvenerek size çok açık yüreklilikle bir soru sormama müsaade eder misiniz? Arzu ederseniz cevaplamayın ama ben gerçekten samimiyetle merak ettiğim için soruyorum.
tabii ki.
Şimdi kökleri aynı olan bir siyasi iki ayrı partiden bahsediyoruz.
Evet.
Birisi Yeniden Refah Partisi, birisi de AK Parti. AK Parti sonuç itibariyle bakıldığında rahmetli Erbakan Hoca'nın tedrisatından geçmiş siyasetçilerin bir araya gelerek kurduğu ve 23 yıldır da ülkeyi yönettiği bir anlayışın doğurduğu sonuç. Öyle bir siyasi oluşum. Yeniden Refah Partisi de bakıldığında çok benzerlikleri taban anlamında olsa da, siyasi tabanı açısından olsa da siyaseten özellikle ahlaki manada birbirine çok iki ayrı yerde duran iki ayrı anlayıştan bahsediyoruz. Biraz sizi kötü etkilediğini düşünüyor musunuz? Yani AK Parti'nin özellikle son yıllardaki siyasetinin kamuoyu vicdanında çok rahatsız edici adımlar atılmasından kaynaklı Yeniden Refah Partisi'nde etkilediğini düşünüyor musunuz?
Ya kesinlikle etkiliyor. Yani son yıllarda yaptıkları siyaset gerçekten Yeniden Refah Partisi'nin tabanını da etkiliyor. Şimdi insanların artık böyle bir tereddütü var. Acaba Yeniden Refah Partisi de iktidara gelse bunların sonradan yaptıkları gibi yaparlar mı diye bir tereddüt yok desek yalan olur. Yani böyle evet ya, tabii söylüyorlar, dile getiriyorlar.
Konuşuyorlar mı sizinle? Bunu söylüyorlar mı direkt sizin yüzünüze?
Yani tabii ki Erbakan Hoca'nın evladı, varisi Sayın Genel Başkanımız gerçekten çok kıymetli. Bunu milletimiz çok iyi biliyor. Şu anda Necmettin Erbakan'ı mumla arıyorlar.
Hı hı.
Yani bunu konuştuğumuz zaman sağcısı, solcusu, Kürdü. Yani diyorlar ki biz Necmettin Erbakan döneminde bir rahata, 11 aylık bir iktidar dönemindeki başbakan yardımcısıydı. Biz o dönemden bir şey gerçekten bize değer verdiğini anladık diyorlar. Geçimimizi sağlamayı anladık diyorlar. Ama yine de bir tereddüt yok desek.
Ama iyi referansları var. Erbakan Hoca'nın biliyorsunuz yani geçmiş siyasi tarihinde çok iyi referansları var. Mesela 1.74 Barış Kıbrıs Barış Harekatı'nda iki önemli liderden biri.
Evet, evet,
İki, sonra Refah Yol döneminde işte birdenbire gelip birdenbire 11 ay gibi kısa sürede denk bütçe yapıp bir sürü şeyi düzene sokup hayata geçirmesi var.
evet.
74'teki iktidarda yine Türkiye'nin çok önemli fabrikalarına yatırım kalkınma planı çerçevesinde çok imzası var. Yani İç Anadolu'dan Doğu'ya, Batı'dan Karadeniz'e her tarafta imzası var. Ama bunların hiçbirini AK Parti iktidarı muhafaza etmedi. Biliyorsunuz özelleştirdi ve sattı.
Maalesef işte yani Erbakan Hoca'nın söyledikleri, uyguladıkları, aklından geçirdiklerini hiçbirisini yapamadılar yani. Bunu millet de biliyor, halkımız da biliyor işin gerçeği.
Hı.
Ama tabii ki daha kötüsü olacağına bunlar olsun anlayışıyla böyle devam ediyor yani.
Evet. Evet. Anlıyorum. Ha, biraz bunu kırmanız için sizce ne yapmak lazım? Yani hani kendinizi daha doğru ifade etmek için vatandaşı ikna edebilme yöntemleri, yolları var mı? Yoksa bu kötü referans üstünüze yapışacak mı?
Yani ben yapışacağını düşünmüyorum çünkü biz sadece medyada sıkıntı yaşıyoruz. Eğer ki medyada önümüz açık olmuş olsa insanlar bizi anlayabilecekler. Ne dediğimizi, gerçekten ne yapacağımızı bilebilecekler.
Hı hı. Anlıyorum, anlıyorum ki sizin Sayın Başkan ajandanızda hayatın rutin akışı içinde baktığınızda ben hep hani konuklarıma diyorum ki yani Türkiye'nin sorunları var.
Ya,
İç politikadan dış politikaya, ekonomiden sağlığa, işte gençlerin işsizliğinden tutun da kadın problemlerine, kadına şiddet konusundaki sorunlara, her konuda problem var. Ama İliç özelinde baktığınızda sizin ajandanızda ivedilikle çözülmesi gerektiğini düşündüğünüz ve vatandaştan duyduğunuz sorunlar neler?
Şimdi İliç'te İliç, Erzincan bir yol sıkıntımız var bizim. Gerçekten Refah üzerinden gidebilecek olan bir yolumuz vardı.
Hı hı.
Yıllardır çalışma yapılıyor ama bir türlü bir sonuca varılamadı. Ben bunu milletvekillerimizle de konuştum. Hem gerek AK Parti'nin hem gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleriyle de görüştük. Biz bu yolun yani sizin yapmanız bizim yapmanız çok önemli değil. Biz burada halkın gerçekten bir rahata ermesi için yani ihtiyaçtır yani buradan oraya çünkü bizim hastanemiz Naime Hanım hiç donanımlı değil.
İhtiyaç. Hı. Tabii.
Bizim İliç'ten Erzincan'a 120 kilometre yol var. Yani kışın bir kere tamamıyla hayat duruyor buradan. Yani Allah korusun bir çocuk hastalansa, bir doğum olsa buradan ambulansa binip Erzincan'a götürmek zorundalar.
Hı hı.
Burada artık onlar yapamıyorlar. Ben bir hastaneye bir kadın uzmanının, bir çocuk uzmanının bu hastaneye gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu da söylüyorum, dile de getiriyoruz.
Hı hı.
Bu büyük eksiklik yani. Gittiğimiz yol da aynen az önce belirttiğim gibi o yol da hala 20 senedir bitmeyen bir yol. Yani nasıl oluyor bilmiyorum.
Hı hı.
O yol da bir türlü bitemedi. Bunlar İliç'in en büyük sorunlarından birileri diye düşünüyorum.
Hı.
İkinci bir konu da buradaki altın madeninde bir kaza oldu.
Hı hı.
Burada şehitlerimiz oldu.
Evet. Allah gani gani rahmet etsin.
Allah rahmet etsin. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Ailelerine başsağlığı diliyoruz.
Çok üzüldük hepimiz.
O acı hiçbir zaman unutulmayacak burada. Gerçekten unutulmayacak.
Gerçekten.
Yani bir dikkatsizlik nelere mal oldu maalesef.
Gerçekten ya. Hı hı. Evet.
Ama tabii ki şunu da belirtmek isteriz. Yani tabii ki bunu tam istişare edip hepimiz bir araya gelip bu madenin gerçekten açılıp devletimiz tarafından işlenmesinin daha doğru olabileceğini düşündüğümüz için daha sağlıklı, daha güzel ve ülkemize faydası olacağını düşünüyoruz.
Ama yani işleme açısından teknoloji Türkiye'de yok. Yani Türkiye o teknolojiyi bilmiyor. Onun için yabancılara veriyorlar.
Evet.
Ve biz sadece bir kiloda 2 gram için yani toprağımızdan, işte suyumuzdan, havamızdan, her şeyimizden oluyoruz. Sayın Başkan, bunun yerine daha köklü çözümler, yani bu teknoloji Türkiye'de yoksa o zaman o toprağı da kaybetmenin, o suyu kirletmenin, o havayı kirletmenin de mantığı yok. Değil mi? Yani başka bir alternatifler yaratmak, inşa etmek, ticaret açısından, ekonomi açısından daha sağlıklı olmaz mı? İliç sadece altından ibaret mi? Başka altyapısı yok mu? Üreteceği başka bir alternatif ticaret kalemi olamaz mı?
Yani şimdi Naime Hanım çok doğru söylüyorsunuz. Mesela ben başında da belirttiğim gibi ben şunu dedim. İliç'in daha önce küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyordu.
Evet.
Burada 100 bin koyun vardı yani az maz değil yani bayağı bir.
Ne demek bu? Tabii.
Yani ya bu başlı başına bir üretimdir aslında.
Tabii.
Yalnızca devletin de burada birazcık sanki geride kaldığını düşünüyorum. Çünkü buraya bu insanlara dağları, yaylaları tahsis etmek zorundasınız. Bu insanlar yaylaya gidecek, üretim yapacak, yapamıyor.
Yani ilkbaharın oldu mu Mayıs-Haziran ayında insanlar hangi tarafa gidecek, nasıl süt sağacak, nasıl peynir yapacak şaşırıyorlar. Bunu bu
Açacaklar tabii, tabii. Açmaları lazım. Bütün ovaları, bütün dağları, bütün değil mi?
ya açmaları lazım.
Tabii tabii. Açmaları lazım.
Ya emekçi onlar, emek yiyen onlar. Yani bu üretim bu ülkeye bir kalkınma sağlıyor. Yani bunun için bu yaylaları açmaları lazım. Bu da yani İliç'in önünde bence çok büyük bir sorundur. Yani bunu da dile getirelim.
Evet, peki. Başkanım çok teşekkür ederim. Var mı eksik noksan benim atladığım, sizin ilave etmek isteyeceğiniz son bir iki cümle?
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Trend Medya'ya teşekkür ediyorum.
Şöyle, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Allah'a emanet olun.
Sağ olunuz. İyi ki. Siz de çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Size de çalışma arkadaşlarınıza da kolaylıklar, başarılar Sayın Gürbüz. Çok iyi ettiniz gelmekle.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi İliç İlçe Başkanımız Sayın Gökhan Gürbüz canlı yayın konuğumuzdu. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.